Tamam lan. Oh şükür. Lanet olsun. 5 saat sonunda. Yes be. Merhaba. Hoş geldiniz. Bugün bu lanet olası sevilen karakterleri dövme serisinin 3. şeyiyle beraberiz. Bugün hangi şey yapacağız? Belki başlığa yazmışımdır, hiç bilmiyorum. Tipimden anlayacağınız üzere Pikachu kostümüm ve harika Pikachu Jojo makyajım sayesinde anlamışsınızdır umarım. Bugün bu yapmış olduğumuz karakter dövme videosunun anime versiyonunu yapıyoruz. Çok istediniz. Baya iki videonun altında da şey vardı yani. Anime karakterleri falan yazmıştınız. Anime versiyonunu yap vesaire demiştiniz. Bugün yapıyoruz. Şimdi aynı formatta devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada yanında Pikachu var. Yavrum var. Başlayalım. Öncelikle başlığımızla başlıyoruz. Evire çevire dövebileceğim bireyler yazmışım. Bireyler herhangi işte anime karakterleri falan filan anladınız. Hazırlayan merhaba, ben Volkan Konak. Şimdi öncelikle ilk karakter bu videoda lütfen sakin olun. Derin derin nefesler alın. Neden? Çünkü sinir katsayınızı yükseltecek bir video olacağına inanıyorum. Çünkü benim sinir katsayımı yükseltiyor. Ben sinirlenince de çok hızlı konuşuyorum. Rap yapıyormuş gibi oluyor. Teşekkürler. Başlayalım. Birinci karakterimiz Gabi Brown. Brown? Neyse ne. Gabi. Şimdi Gabi AKA ne yazmışım? OE yazmışım. <laughs> Arkadaşlar böyle küfür etmiyoruz. Biz family friendly content yapıyoruz. Şimdi Gabi kim? Önce Gabi'den bahsedelim. Tanımayanlarınız için. Gabi, Titan'a Saldırı serisi, yani Attack on Titan, yani Shingeki no Kyojin serisindeki bir birey. Kaçıncı sezon unuttum. Son sezonlardan bir birey kendileri. Hani nefretin, şöyle diyeyim size, bir karşı tarafa karşı olan nefretinizin beden bulmuş hali Gabi'dir. Mesela şeylerde, bu anime listelerinde en sevilmeyen anime karakterleri listesinde birinci sıradadır Gabi. Neden birinci sıradadır? Çünkü öyle, tamam mı? Neden birinci sırada, seriyi izlemeniz lazım. Spoiler vermek istemiyorum. Tek bilmeniz gereken Gabi eşittir şerefsizdir. Bu kadar. Spoiler vermiyorum. Aslında bir şey söyleyeceğim. Spoiler veriyorum arkadaşlar. Bu arada Irun Webcam, lanet olsun Irun Webcam, orada ne yapıyorsun? Tamam, devam edelim. Çünkü bu veletin tipine baktıkça benim sinir katsayılarım artıyor.
Bu lanet olası adam. Shou Tucker. Şimdi bu adamdan o kadar çok nefret ediyorum. O kadar iğreniyorum ki bu adamdan. Hani böyle bir şey olamaz. Aşırı derecede iğreniyorum. Bu adam hayatınız boyunca görebileceğiniz en iğrenç insan. Bakın, sıfır şaka. Bu seriyi serinin adı Fullmetal Alchemist bu arada. Hani bütün anime evrenin, bütün dünyanın hatta gerçek hayattaki en iğrenç insan olabilir. Nefret ediyorum. Hani herkes nefret ediyordur. Bu yine anime işte en çok nefret edilen anime listelerinde çıkıyor. Bu adam, spoiler alert, spoiler alert. Eğer spoiler duymak istemiyorsanız bu videoyu izlemeyin zaten. Ya da ekrana koyacağım yere fırlayın. Neyse. Buraya koyacağım, ekrana süre, süre koyuyorum, tamam mı? Buraya fırlayın spoiler istemiyorsanız. Bu şerefsiz kendi öz kızıyla kızının köpeğini birleştiriyor. Hani iğrenç bir insan. Hani böyle var ya, hani böyle bok bile demem sana. Hani sana bok demem boklar duyar ar eder gibi bir şey yani bu, tamam mı? İğrenç bir insan. Hani şey gibi, Tanrı senin hamurunu necasetle yoğurmuş, anan seni sıçacakken yanlışlıkla doğurmuş demek istiyorum bu adama, tamam mı? Yüzüne karşı bunu demek istiyorum. Hani boktan daha bok. Anladınız mı? Hani o kadar iğrenç. Nefret ediyorum bu adamdan. Hani bu adamı bulduğum yerde öyle bir döverim ki cıvkını çıkarana kadar döverim. O kadar nefret ediyorum. Devam ederim. <laughs> Üçüncü. Casca. Şimdi diyeceksin ki Casca ne alaka? Şimdi benim fikrimce, in my opinion, nedenlerine bakıyorum, tamam mı? Bu birey beni irite ediyor. Evet, irite ediyor beni. Neden irite ediyor diyeceksiniz. Hani nasıl diyeyim abi, böyle her ekranda gördüğümde böyle bir iritasyon oluyorum, tamam mı? Böyle bir git oluyorum, anladınız mı? Yani şimdi <laughs> burası tamamen benim kendi düşüncem. Lütfen beni linçlemeyin. Şimdi şu taraftan okuyalım. Griffith ona yüz vermedi diye Guts'a varmış gibi bir enerjisi var. Bana öyle geliyor. Hani Griffith buna ilgilenmiyorum senle yaptıkça bu da hani demek Griffith benimle ilgilenmiyor, o zaman ben de Guts'a gideyim falan gibi bir şey veriyor bana. O tat, o tadı veriyor yani. Zaten sonrasında delirdi arkadaşlar. Burası spoiler, sorry. Sonrasında zaten kafayı yedi kadın. Orihime.
Orihime. Arkadaşlar Orihime-chan kendileri çok tatlı. Bakın çok tatlı ve çok güzel. Ama hani mesela bizim dünyamızda aptal sarışın nasıl işte sarışınlar aptal diyoruz, aptal sarışın diye geçerler. Bu Bleach evrenindeki turuncu karakterler de bizim normal dünyamızın aptal sarışınları. Ama aptal turuncuları diye geçiyor bence. Çünkü bakın Ichigo da turuncu kafalı, Orihime de turuncu kafalı. Matsumoto dışında diyorum. Şimdi diyeceksiniz ki Ecem sen zaten turuncu kafalı olan herkesten nefret ediyorsun. Nefret etmiyorum bu arada. Dövüyorsun. Arkadaşlar bu turuncu kafalılarla alakalı değil. Bu anime ve çizgi film karakterlerini, turuncu kafalı karakterleri irite edici olarak dizayn etmelerinden kaynaklı. Bende bir sorun yok yani. Mesela ne yazmış buraya? Bu şeyi yapmışım hani gerçek hayatta aptal sarışının karşılığı. Bir de ne yazmışım? Bu mal var ya ekrandan içeri girip dövesim geliyor. Evet. Bu aptal. <laughs> Bakın bu aptal. Hani Orihime çok tatlı bir kız. Bakın Orihime tatlı, tamam mı? Hani bakın şu tipine bakar mısın? Ne kadar tatlı. Ama aptal ve ekrana her çıktığında onu dövesin geliyor. Ama aynı zamanda iyi bir insan. Kesinlikle Orihime'ye kötü demem. Bu daha deminki irite edici insanlar ve boklardan ayrı tutuyorum Orihime'yi. Orihime tatlı bir insan ama dayak atmalık bir insan. Zenitsu, bunu biri koy demişti, o yüzden koydum. Şimdi bu anime, şimdi şöyle gerçekçi konuşuyorum arkadaşlar. Ben Kimetsu no Yaiba'yı yani Demon Slayer'ı sevmiyorum. Biliyorum, biliyorum artık, taş atmayın. Şimdi neden sevmiyorsun diyeceksiniz. Çok shonen, tamam mı? Bakın çok klasik bir hikaye. Shonen animeler nedir? Ana başrolümüz çıkar ve şey olur işte ailesini bir şekilde kaybeder ya da ailesi hiç olmaz. Böyle savaşır işte, aa sen bana bunu yaptın, wow, boom, işte lanet olsun sana, dan dun falan yapar. Sonra power up alır ve şey olur hani o bütün evrenin en güçlü karakteri falan olur. Yani shonen anime dediğim şey bu. Niye sevmiyorum'a gelirsek. Çok klasik, hani aşırı klasik. Ve kılıç falan kullanmaları bana çok Bleach havası veriyor. O yüzden sanki böyle Bleach'ten böyle hani yapmışlar gibi, anladın mı? Hani bir parça da ben alayım falan derlermiş gibi geliyor bana. Onun dışında animasyonları çok iyi. Animasyonlarını seviyorum. Gerçekten güzel animasyonlara sahip bir seri zaten. Bunu asla inkar edemem. Zenitsu'ya gelecek olursak Zenitsu. Nezuko çocuk. Bak sen de gençsin tamam ama Nezuko çocuk. Nezuko senin arkadaşının kardeşi.
Kimetsu no Yaiba fanları varsa lütfen beni linçlemeyin. Burada sadece kendi fikrimi söylüyorum arkadaşlar. Tamam mı? Kendi fikrimi. Animasyonları güzel. Hikaye... Bir de Michael Jackson var. Asta. Şeyden Black Clover'dan Asta. Şimdi ben Black Clover'ın şeyini OST'sini dinliyordum, tamam mı? Çok güzel bir OST'si var. Anime opening'i var. Birinci opening olması lazım. Dedim ki bari bunu dinliyorum. Ben o zaman şey de yapayım, hani şeyini de izleyeyim. Animesini de izleyeyim. Çünkü 700 bölüm falan yani o kadar da çok uzun değil. Oturdum işte başladım izleyeceğim, tamam mı? Abi susmuyor. Susmuyor. Bir sus. Bir sus da izleyeyim değil mi Asta yani, tamam bak tam tatlısın. Ana karaktersin Asta. Ama bir sus be. Susmuyorsun. Sus yani ya. Bir şat yani. Bak bak burada köpek ne diyor? Bak köpek burada sus diyor. Sus Asta. Sus. Neyse. <laughs> Bunu diyecektim. Klasik aynı shonen, aynı anime yani. Sonra ben geç. Ha. Akainu. Arkadaşlar One Piece'ten Akainu. Ben bu adamdan nefret ediyorum. Bakın bu şerefsiz. Bak tamam en iyi amiral sensin anasını satayım, tamam mı? Kizaru. Aokiji. En iyisi sensin, tamam mı ya? Lanet olsun hani. Oo harikasın ya Akainu. Kırmızı köpek seni. İt. Köpek. Hakaret etmiyorum. Inu Japonca'da köpek demek arkadaşlar. O yüzden hakaret etmiyorum. Meyve gücü bunun Magu Magu no Mi, tamam mı? Magma yani. Bu adam magma adam, tamam mı? Şimdi One Piece'i bilmeyenler için burada anlatacağım da uzun süre. <laughs> Magu Magu no Mi'yi alırım, tamam mı? Böyle alırım o Magu Magu no Mi'yi. Yerim onu. Magmaya dönüşüyorum. Seni böyle içinden geçerim, tamam mı? Tamam. Sakinledim. Neferpito. Neferpito'yu da biri koy demişti. O yüzden koydum. Ama Neferpito'ya gelirsek. Kedi böceği bak. Seni gidi küçük kedi böceği. Sen yok ol. Tamam mı? Yok ol. Kedileri severim. Böcekleri de severim. Ama bu kedi böceğini sevmiyorum. Bu lanet kedi böceği. Aa, neden sevdiğimiz karakterler yaşamıyor? Mangakalar. Niye bunu bize yapıyorsunuz? Zaten bu lanet Hunter x Hunter'ın yeni sezonu kim bilir ne zaman gelecek. Bak JoJo'nun bile part 7'si çıkacak diyorlar animesi. Bu gelmiyor abi. Hani gelmiyor. Bakalım gelecek mi? Aykut Elmas Vine'ı gibi yani. Gelmiyor. Birini seviyoruz. Bakın birini seviyoruz. Onu da öldürüyorsunuz. Hani bu it öldürüyor bir de. Bu pişik öldürüyor. Anladın mı? Böyle kuyruğundan tutar tutar döverim. Hayvan şiddet hayır ama hayvan böceklerini döverim arkadaşlar. Jojo bebek. Bu şerefsiz. Bu şerefsiz şimdi ne biliyor musunuz? Şimdi bu bebek hani bakın Bebekleri severim ama bu bebek var ya bu bebek. Bu bebek yok olsun. Get out. Masum gözüküyor değil mi? Asla masum değil. Bu var ya bu beter. Bu var ya bu sizi uykunuzda öldürür. Bu bebek şimdi insanlar uyurken saldırıyor. Tam rüyalarına falan giriyor. Ben uyurken rüyama girip beni öldürmeye çalışırsa eğer onu öyle bir pataklarım ki hani böyle bir şey olamaz, tamam mı? Öyle bir pataklarım ki doğduğuna pişman ederim, tamam mı? Bacağından tut salla salla at yani, anladınız mı? Öyle bir lanet olası bir şey bu ya. En harf değil insan olan. Aynen. Sevdiğim bir seri ama bu en var ya el olmaya çalışıyor. Şimdi şey var bir animemizde N diye bu şerefsiz sonradan geliyor. L diye biri var. L dedektif. Tamam mı? Kira'yı yakalamaya çalışan bir dedektif. Bu da N. Bu da aşırı el olmaya çalışan bir velet. Hatta o kadar velet ki, o kadar sinirlerimi bozuyor ki izleyemedim bile ikinci sezonu. O kadar yani, anladınız mı yani? Aa, bitmiş. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Oo, hızlı bir sunum yaptım ha. Ben şu an Jojo Pikachu dövebileceğim bir sürü şey var. Bir ora ora yaparım ve hepsi yerle bir olur, tamam mı? Beğenin videoyu. Bir de paylaşın biraz, biraz prim yapalım yani, değil mi? Biraz prim yapalım. Aa, şey yapın. Discord sunucumuza gelmediyseniz hala gelin. Bekliyorum. Yeniden izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun bu arada. Abone olun demeyi unuttum. Abone ol. Pika pika. Lan nereden kapanıyor? Ha doğru. <laughs> Buradan da.